Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte tam otuz sekiz tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle ikinci hesabımdan başlayacağım. Daha sonra daha güzel hesaplara doğru, hesaplarımıza doğru gideceğim. Ee, kuzenlerimin hesaplarıyla birlikte arkadaşlar açıyorum. Herkes soruyor e, yorumlarda bu kadar <laughs> hesabı çaldın mı falan diyorsunuz. Kuzenlerimin hesaplarıyla birlikte açıyorum arkadaşlar. Yanında Ömer Faruk ve Emre de var. Onlarla birlikte açacağım. İlk baş Ee, burada şöyle bir benim benim hesabımdayız. Bu hangi hesap? E, Tahsinson iki hesabındayız. Şöyle oranlarımıza bakalım. Efsanevi oranı sıfır altı, gizemli ee, neyi bilmiyorum. kırk tane karakteri var. E, hemen şöyle bir girelim abi hemen. Hemen hemen açalım.
Hadi bakayım altı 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 altı.
beş. Tamam, geç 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 geç.
Geç geç.
Şimdi hemen diğer hesaba doğru geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci hesaptayım şimdi. İkinci hesapta da şöyle ücretsiz hemen açalım ilk baş.
Çıkmaz.
Buradan çıkmadı.
Ama buradan çıkar. iki mega kutu.
Burada ne var bu arada? Bir bakalım, şöyle bir oranlarımıza bakalım. Aa, bir şey yok burada da. Destansı falan çıkarsa iyi.
Bastık beş.
beş. Tamam, birincisinden bir şey yok.
Bugün biz Mega'dan gerçekten çok uğursuzuz.
beş. Mega bugün bir şey vermiyor ya. Şimdi hemen diğer hesabımıza doğru geçiş yapalım. Evet, bir başka hesabımıza geçtik arkadaşlar. Şimdi dükkanımıza girdik. Şu ücretsiz alalım hemen ya.
Ücretsiz severiz.
Buradan bakalım.
iki mega kutu.
Bu arada Paris Saint Germain. Aa, bunda da yine vermeyecek. Oranlara da hiç bakmadık ama. beş. Abi hiç vermiyor. otuz sekiz tane mega kutu açacağız. Bakalım kaç tane verecek ya. Hemen şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesabımıza geçtik. Burada da bakalım. Oo, ücretsiz kutu var.
Ha, severiz.
Severiz. Ücretsiz kutudan bir şey çıkmadı. Şöyle bir
iki mega kutu.
oranımıza bakacağım ama şöyle bir.
Çıkmaz.
Yani bir şey çıkmaz da bir destansı verirse güzel olur ya. beş.
Abi beş yazıyor.
Hiç vermiyor. altı.
altı.
altı ama karakter mi verecek?
Aa.
Karakter mi verecek hiç? Hadi bastık direkt. Vermez ki bizim şansımızda. <laughs> Şimdi hemen diğer hesaba doğru geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesabımıza geçtik. Burada da iki bin dört yüz tane yıldız puanı var. Şöyle bir bir mega kutumuz var.
bir mega kutu açalım.
Şöyle bir oranlarımıza bakalım.
Hadi bir mega kutu.
Ama yıldız gücü falan bekleniliyor.
Aa, bas o zaman. Hadi yedi yazsın o zaman.
Hemen. beş. Nerede yazı yazacak? Bizim şansım var. Şimdi
Uğursuzuz biz. Aa, kutu kutu. Ama yok, bunlar biriktiriyorum.
aynen. Aynen. Ee, bir başka videoda hemen öbür öbür <laughs> diyemedim ya. Diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Burada da bakalım ne varmış.
bir mega kutu.
Şöyle bir şunu alalım. Ücretsiz jetonu alalım. Bir mega kutu açacağız. Bakalım oranı. Abi oranlarım çok düşük. Bir destansı çıkartırsak, çıkartırsak çok güzel olur diyeceğim.
beş. Brawl Pass'leri var kutular.
Onlar da bir açalım bunda. Burada neler varmış bir bakalım.
Bayağı var ya. elli altı.
elli altı. Oo güzel. Şunları da açalım hemen. Burada bir şey çıkmaz da. Bizim şansımızdan çıkmaz ama ya. Gerçekten diyorum yani. İnanılmaz şanssızız. Ya açmıyorum, şunları vermiyorum.
Bırak hadi onları.
yetmiş üç.
Çıkmaz.
Çıkmaz. Küçük kutu. yirmi üç yazdık.
Çıkmaz.
Şuna basalım. elli dokuz.
Çıkacak.
Yok.
altı, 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 altı istiyoruz.
altı mı? Al o zaman beş. Bize bizim şansımızdan çıkmaz. otuz sekiz tane mega kutu açıyoruz arkadaşlar. kırk dokuz. Abi buna da çıkmadı. Şimdi hemen diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Burada da e, üç bin me-, şey yıldız puanı birikmiş. Şöyle bir bakalım.
Çıkacak.
Ya bunda yıldız gücü falan var ya. Çıkarsa yıldız gücü falan çıkar. yedi yazsın bari. O da yazmaz.
beş.
dört yüz jeton katla.
altı.
altı. altı. altı. Ne yazıyor? İkinci altımız.
Tıklayalım.
Ne çıkacak?
Eee destansı.
Aksesuar. Aksesuar.
Aksesuar var mı ki?
Ben dedim aksesuar çıkacak. <laughs> Şimdi hemen bir, <laughs> bir diğer hesabımıza doğru geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesaba geçtik. Burada da oo, burada bayağı şeyler var.
Oo, her şey var.
Güzel. Bilmiyorum. Şöyle, şimdi şuradan başlayalım.
Onu bırak.
kırk dört.
kırk dört çıkmaz.
Bize çıkmaz. Mega'dan ver, ver abi bize. on üç. on üçe zaten vermez. elli. Vermedi. Mega kutu. beş.
beş yeter ya.
Ya vermiyorsun bugün.
Artık sinirden gülüyorum ya.
seksen. Abi vermiyor ya. İnanılmaz ya. üç bin var daha ya. üç bine de oranımız neymiş bir bakacağım hemen. Oo, bize bir destansı ver ya.
Hadi istiyoruz. Bir search istiyoruz.
Hadi. beş. Search ver ya. Hadi. beş.
beş.
İnanılmaz, otuz sekiz tane mega kutu açıyoruz arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Şimdi hemen diğer bir hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir hesabımıza geçtik. Hemen buradan şunları bir açalım. Vallahi bilmiyorum, oranlara da hiç bakmadık. Açıyoruz ama. Herhalde bir otuz sekiz tane mega kutu açıyoruz arkadaşlar.
Çık artık. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
doksan iki. Abi mega o kadar da açtık. Hiçbir şey çıkmaz mı ya? Şunu alayım ücretsiz.
Hadi artık bir şey ver.
Yani bir şey vermeni istiyoruz artık da vermiyor ya. Yani sıfır sekiz efsanevi oranı var.
Niye bu kadar düşük bunlar ya? beş.
beş. Abi vermedi yine. Şimdi hemen diğer hesaba doğru geçiş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Bunun oranları nelermiş hemen bakacağım şimdi. Şimdi şöyle bir oranlarına bakalım. Yıldız gücü bekleniyor. Bu kötü.
Ha, tamam gitti.
Tamam, yıldız gücünü çıkartalım bari. Efsanevi oranı da sıfır dokuz. Efsanevi çıkarsa güzel olur ama çıkmaz tabii bizim şansımızdan. Hemen yıldız gücünü çıkartalım en azından da. O da aradan çıksın. Şöyle bir beş.
beş. O da çıkmaz bizden.
O da, o da vermiyor. Adamsın Supercell. beş. Çok güzel. otuz sekiz tane mega kutu açıyoruz. Hemen bir başka hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesabımıza geçtik. Yine burada da Dynamike almışız. Şöyle bir oranlarımıza bakalım. sıfır iki efsanevi imkanı yok, çıkmaz. Hemen açtık.
beş.
beş yazdı. Hadi abi beş. İnanmıyorum ya.
Bugün bir şey var oyunda. Gerçekten bir şey var.
Şimdi hemen diğer hesabımıza doğru geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesabımıza geçtik. Şuradaki hemen şu büyük kutular falan bir açalım. Abi bir şeyler ver ya. Yani inanılmaz yani. Bir tane karakter ver ya. O kadar otuz sekiz tane mega kutu açılımı yapıyoruz yani. Az bir şey değil yani.
Allah yeter artık, çık.
Allah'ım ver lütfen, destansı da olsa ver ya. altı ya.
Altı lan!
altı ya.
Altı!
altı. altı. Ne çıkıyor? Destansı bir şeydi.
Hayır, ben search'lıyorum.
Search mü?
Evet.
Collect diyorum.
Nani!
Nani! İlk defa Nani çıkardım bu arada. <laughs> Nani. Videoda Nani çıkardık.
Oh be, sonunda bir mega karakter çıktı.
Oh be.
Aa, bir tane daha var.
Attı. beş. Artık vermez zaten. Bir kez verdi ya. Bir karakter çıkardık, iyi. İki defa, üç defa altı yazdırdık. Şimdi bir başka hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Şimdi bu, bu hesabımızda küçük kutu varmış. Hemen onu açalım ilk baş.
Çıkmaz.
Bizim şansımızdan çıkmaz zaten. Buradan şimdi bin dokuz yüz kalmış burada. Bakalım şöyle bir. Abi sıfır dokuz efsanevi. Hadi.
Hadi istiyoruz.
Hadi bir destansı.
Altı!
altı. altı yazdı. altı yazdı. altı, altı, altı. Ne çıkıyor?
Oh.
Ne çıkıyor?
Eee destansı.
Açtım. Pam!
Bam!
Güzel. İkinci karakterimiz de çıktı. Güzel en azından ya. Şimdi hemen bir başka hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni hesabımıza geçtik. Burada üç bin iki yüz e, yıldız puanı var. Yıldız puanı ile şimdi açacağız.
İki mega kutu.
iki mega kutu sıfır sekiz.
Oo.
Oo, bir, bir o zaman destansımız yok mu?
Yok.
beş. Abi destansı ver. Destansı ver.
Beş.
Abi inanılmazsın ya. Supercell, bir şey demiyorum. Şimdi hemen bir başka <laughs> hesabımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Şimdi burada da üç bin e, yıldız puanı var. Yine e, Dynamike almışız.
İki mega kutu.
Abi burada bir süper enderimiz yok mu?
Yoktur ya.
<laughs> Niye süper ender, süper ender ver bize? Süper ses, süper ender ver. <laughs> Onu bile vermiyor ya.
Beş.
beş. Abi inanılmaz ya. otuz sekiz mega kutu açıyoruz şurada ya. Yazıklar olsun. Şimdi bir başka hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Burada neler varmış? Oo, burada da Mike almışız yine. Şöyle bir bakalım.
Maşallah hepsini almışız.
Aynen. sıfır beş oranı var. Süper Ender versin bari ya.
Hadi altı yazmanı istiyoruz.
beş.
altı.
Hadi bir altı.
yedi.
beş. Yazıklar olsun ya. Ne oldu ya? Yanlışlıkla elmas çekiyorduk. Şimdi bir başka hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Burada da ooo Mike'ı yine almışız. Şimdi burada bakalım şöyle bir. Oo, hiç çıkmaz. Süper Ender ver.
Ee, ben şey
Bize bir bize şey versin. Yok, yüksek tutalım da Süper Ender'e verir zaten onu.
e, Leon.
Leon, aynen Leon ver. beş. üç yüz yirmi beş altın verdi ya. beş. Abi vermiyor. Bugün vermeyecek ya. İnanılmaz ya. Şimdi bir başka hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da e, iki bin yıldız puanı birikmiş.
Bir mega kutu ama bir de Brawl Stars.
Yani şuradan şuradakileri bir açalım bir. Burada, buradan verir mi diyorum ama hiç de verecek gibi de durmuyor.
elli dört.
Şuradan otuz bir çıkıyor da ne çıkıyor acaba?
otuz bir çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Allah bilir. E, destansı.
Hadi Amber. Amber.
Colette.
Colette. Üçüncü karakterimiz çıktı, güzel. Colette.
Mega kutu, mega kutu.
Mega kutu. Hop.
Wow!
beş. Zaten verdi ya bir tane. Vermez bir de. Vermez vermez. Hemen şuradan açalım bir de. Mega kutumuzu. Oranlarımız neymiş bu arada? Abi Süper Ender duruyor. Bu nasıl bir şey ya? Süper Ender var da.
Allah bilir ya.
beş.
beş.
Bize vermiyor abi. Şimdi hemen şimdi bir başka hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesabımıza geçtik. Burada da şöyle bir şey var. otuz sekiz tane karakteri var. Şimdi bu karakterleri de göstereyim. Burada çıkmasını beklediğimiz e, yani gizemliler ve e, efsaneviler falan da var.
Lou var.
Şimdi oranlarımıza falan da bakacağız.
İnşallah Lou çıkar, ne diyeyim.
İnşallah güzel bir şey çıkar yani. Bakalım on üç virgül elli altı, bayağı yüksek oranımız var.
Oha!
Şimdi burada abi <laughs> yapmamız gereken, ben de çok heyecanlıyım.
Abi çok heyecanlı.
Şimdi şöyle bir at rengimizi mor yapalım şöyle bir.
Mor. Chicken.
Şuraya da chicken yazacağım ya. İnşallah çıkar ya, var ya. Yani kuzenimin hesabı bu da arkadaşlar, yine dediğim gibi. Şimdi yazdık abi. İnşallah çıkar. Şimdi şöyle bir bin beş yüz basıyorum Emre. Bastık. Bir şey çıkmadı.
Aa!
Ah. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Of!
Şimdi bir başka hesabımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesabımıza geçtik. Bu da işte kuzenim Ömer'in hesabı. Şu anda o da burada.
Benim hesabım.
Ee, acaba ne çıkacak bilmiyorum. Burada da yine çıkmaz mı?
Bana çıkmaz ki.
Yine şurada ha, bunu değiştirmiyoruz ama.
Çıkmaz bana.
Şunu değiştiriyoruz. Şunu mor yapalım da bunu da Oji yazalım ya. Lucas yazalım ya da.
Sütüyü koymadık.
Ya aynen onu yazarız. Sütü yazsam.
Sütü geçersin.
<laughs> Sütüyü desteklemiyor. <laughs> Ee, Lucas diyelim, Lucas. Kukas. Lucas'ı destekleyelim.
Evet şimdi.
Lucas'ı destek. Bunda da Lucas'ı destekleyelim.
Suyu koymadık profil fotoğrafını.
Bunda da profil fotoğrafımızda da en son çıkardığımız, en son zaten çıkardığımız da değil de o da Stu'yu almış. Stu nerede göremiyorum.
Yukarılarda.
Heh. Burada Stu'yu da koyduk abi. İnşallah çıkar. Şöyle bir hesaba da bakalım. kırk tane savaşçısı var.
Aa, çok kötü.
Oo! Nasıl çok kötüsü ya?
Ya benim kupamda herkesten kırk dört kırk beş karakteri var.
He, ondan mı? Tamam o zaman öyle diyorsan.
Hadi bakayım bir tane çıksın.
Hadi bakalım ne olacak. Üçünü de açacağız. Burada üç tane açacağız. Şöyle bir oranlarımıza bakalım.
sıfır on.
sıfır on. Abi efsanevi oranımız bayağı yüksek. Aksesuar çıkabilir. Şöyle bir açıyoruz. beş.
beş.
Hayır.
Ya.
Hayır. Şimdi buradaki megaları geçtik. beş.
beş. Abi neden ya?
Aksesuar ver. Aksesuar ver bari ya. Yazıklar olsun Supercell.
altı.
altı. altı.
altı.
altı yazdı.
Oh.
altı yazdı, tamam.
<laughs>
Karakter mi çıkacak yoksa? Çok merak ediyorum ben de. Aksesuar da çıkabilir. Karakter çıkarsa şimdi Ömer Faruk burada çıldırabilir. <laughs> Efsanevi çıkar mı?
Çıkar.
Aa, çıkmadı.
Ya.
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Şimdi arkadaşlar son olarak benim hesabıma doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi benim hesabıma geçtik. Benim hesabıma geçtikten sonra şöyle bir kulübümüzü tanıtalım arkadaşlar. Kulübümüze gelip sizler de katılabilirsiniz. on beş bin kupadan fazlaysanız dedik. Hemen şuraya geçtik abi buradan.
Oh.
Benim oranlar neymiş bir bakalım şöyle. yüzde beş. Yani hiç çıkmaz zaten ya. Şöyle bir.
Tek Amber kaldı zaten sende.
Zaten sadece bende Amber var çıkmaya. kırk dört. Yani çıkar mı bilmiyoruz ama. Yine de şansımızı deneyeceğiz ya. Şuradan. Hemen açalım bakalım. dört.
dört.
Nasıl dört ya? Ha, fullendi mi yoksa karakterler?
Ben de dört diye bağırdım.
dört. Bir şey geliyor.
Oha dört yazdı, bir şey geliyor.
dört ya yazdı, bir şey geliyor. altı yani. Bu dört değil normalde.
Ama dört yazdı.
Aa!
Aksesuar.
Aksesuar geldi, tamam.
İlginç.
Şuradakini de açalım bakalım.
Artık beş yazarsa bile çıkacak diye şüpheleneceğim.
beş yazar yedi demek. beş!
beş.
yedi mi demek bu?
Hayır hayır, az önce şanstan herhalde. Evet bak. Ay bir tane.
Aha, bir tane geliyor.
Oha beş yazdı bir tane daha.
Ya geliyor mu? Amber mi? Aa, <laughs> vermedi.
Ay çok heyecanlı.
Ben de heyecanlandım.
beş yazınca bir şey çıkıyor. dört yazınca bir şey çıkıyor.
<laughs> Bu nasıl bir şey? beş!
beş çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Aa! Aa, bunda da bir şey çıkmadı.
Aa!
Nasıl oldu ya? dört.
Kafam çok karıştı. Dört ya.
Ben, benim de kafam karıştı.
Dört yazdı bir şey çıktı. Beş yazdı bir şey çıktı.
Ee, evet arkadaşlar, tam otuz sekiz tane kutu açılımı yaptık. dört tane mi? Ya üç ya da dört tane karakter çıkardık arkadaşlar. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.